Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Keenetic Extra D S L'i inceleyeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz daha önce kanalımda Omni D S L'i incelemiştim. Bugün de uzun zaman sonra aldığım, yaklaşık üç dört ay önce aldığım Keenetic Extra D S L'i inceleyeceğiz. Omni D S L'den buna geçiş yaptım. Hemen inceleme videosunu çekmedim çünkü biraz kendim kullanmak istedim. Farklarını görmek istedim. Acaba Omni D S L ile Extra D S L arasında ne gibi bir fark var? Bunu deneyimlemek istedim ve şimdi bu deneyimlerimi sizlere aktarmak istiyorum. Fiziksel anlamda ilk baktığımızda Omni D S L'e oranla artık Extra D S L'de dört tane anten olduğunu görüyoruz. Bu dört tane antende beş gigahertz Wi-Fi desteği de bulunmakta. Aslında Extra D S L'e geçmemin en büyük sebeplerinden biri de bu beş gigahertz internet. O yüzden Omni D S L'den Extra D S L'e geçtim. Kutusuna gelecek olursak kutusu yine Omni D S L gibi Extra D S L de aynı bu şekilde tasarımını Türkçe olarak kutunun üzerine detaylı bir şekilde anlatmış. Keenetic markası kendini çok geliştiren, sürekli yenilikler üreten ve sürekli çözümler üreten bir firma. Yazılımlarını sürekli güncelliyorlar ve bu sayede internet deneyimimiz tabii ki çok daha iyi bir hale geliyor. Şimdi arkadaşlar teknik olarak bakacak olursak Extra D S L tabii ki Omni D S L'den daha iyi. Omni D S L standart kullanıcılar için, yani normal evde ben Wi-Fi'ye gireyim, internetten işlerimi halledeyim diyen insanlar için standart güzel bir modem. Tavsiye ediyorum. Alışılmışın dışına çıkmak isteyen insanlar için güzel bir şey. Extra D S L'de biraz daha böyle internetten verim almak isteyenlerin. Bak Omni D S L'de de verim alıyorsun ama Extra D S L'de beş gigahertz internet olduğu için bunu çok daha iyi bir şekilde deneyimleyebiliyorsun. Ayrıca Extra D S L'in hem fiziksel özelliklerinde iyileştirme olduğu gibi donanımsal özelliklerinde de iyileştirmeler mevcut. Omni D S L'de yüz yirmi sekiz megabayt D D R iki RAM bulunurken Extra D S L'de yüz yirmi sekiz megabayt D D R üç RAM bulunuyor. Bu da tabii ki ne oluyor? Hızlı bir şekilde modemin bize tepki vermesine yarıyor. Ayrıca işlemcisi de tabii ki dokuz yüz megahertz Extra D S L'in, Omni D S L'in ise yedi yüz megahertz. Ürün gerçekten güzel arkadaşlar. Kurulumu basit. Yine Omni D S L'de olduğu gibi çok hızlı bir şekilde kurulumunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine şikayetçi olduğum bir konu. Omni D S L'de de şikayetçiydim biliyorsunuz arkadaşlar bundan. Sadece modem hattı düştüğü zaman kırmızı çok belli bir şekilde yanıyor. Onun haricinde uzaktan baktığınız zaman lambalarını göremiyorsunuz. Bu hala devam etmekte bu modemde de. Bir tane U S B'si bulunmakta ve bu iki sıfır arkadaşlar, üç sıfır değil. Üst modellerinde üç sıfır. Buraya yazıcı ve harici hard diskler falan bağlantı sağlayarak kablosuz ağda paylaşım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani internetinizi paylaşabiliyorsunuz. Keenetic en son güncellemesiyle yeni özellikler kattı. Mesela benim Omni D S L'de en çok hoşuma giden özellik neydi? S N R marjin ayarını değiştirebiliyor olmamızdı. Bunda da değiştirebiliyoruz tabii ki. Keenetic'in yeni versiyonunda arkadaşlar artık S N R marjin değerini otomatik bir şekilde modemin ayarlamasını sağlayabiliyoruz. Bu özellik güzel oldu. Şimdi bazı arkadaşlar soruyordu işte yedi mi yapmalıyım, beş mi yapmalıyım, bir mi yapmalıyım? Yani otomatiğe bırakıyorsunuz arkadaşlar, kendi en uygun bir şekilde ayarlıyor. Standardı ne? sekiz tabii ki. sekizden üstü daha da iyi oluyor.
Dediğim gibi standart bir kullanıcıysanız ama Omni D S L sizin için yeterli. Fazlasına gitmenin bir anlamı yok. Sizin için internete girip hızlı bir şekilde videolar izleyip çıkmak yeterliyse, haber okuyup çıkmak yeterliyse Omni D S L güzel. Ama oyun oynayacaksanız, yayın yapacaksanız, paylaşım yapacaksanız Extra D S L bu konuda daha güzel. Telefon üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Arayüzü Türkçe, her şeyi güzel. Bu zamana kadar yaşadıklarımdan bahsedeceksek. Omni D S L'e oranla tabii ki dört tane anteni olması daha iyi bir çekim kalitesi sağlıyor. Daha uzak mesafelerden çekim sağlayabiliyorsunuz gözlemlediğim kadarıyla. Evin içinde yerleştirdiğiniz konum da çok önemli arkadaşlar. Modemi çok kullandığınız odalara yakın bir yerde tutun. Bu sayede internetinizi daha hızlı bir şekilde ve daha iyi bir verimli şekilde kullanabilirsiniz. D S L hat değerlerini indirip gönderdiğiniz zaman arkadaşlar sizlere yardımcı olabiliyorlar. Kendisi hata raporlama sistemi var. İnternetiniz gittiği zaman neden gittiğini ve benzeri konularını içerisindeki sisteme kaydedip işte uzmanlara gönderdiğiniz zaman sizlere yardımcı olabiliyorlar. O bakımdan güzel. Ya bu modemlere en çok geçilmesinin sebebi nedir? S N R marjin arkadaşlar. Yani S N R marjin olayı gerçekten müthiş bir olay. Standart modemlerde bunu ayarlayamadığımız zaman ne oluyor? Daha yüksek hızlara çıkabilecekken çıkamıyoruz. Bir şeyleri kontrol edebilmek insanlara mutluluk veriyor. Yani internetinizi, modeminizi kontrol edebilmek güzel bir şey. Evinize misafir geldiği zaman misafire ayrı bir internet verebiliyorsunuz. Çocuğunuz varsa ona ayrı bir internet sağlayabiliyorsunuz. Ha, bu bakımdan çok sınırsız gelişmiş bir özellikleri bulunmakta. Şimdi gelelim soruya. Omni D S L kullanıyorum. Extra D S L'e geçmeli miyim? Şimdi Omni D S L'i kullanma amacınız, yani interneti kullanma amacınıza göre şekillenecek bir şey ayarlayın kendinize. Yani bütçeniz yetiyorsa Extra D S L'e geçin. beş gigahertz farkını görün, yaşayın. Ama eğer ki bütçeniz yetmiyorsa, eğer ki internet sizin için çok da önemli bir şey değilse Omni D S L daha mantıklıdır. Ee, bunu aldığınız zaman Omni D S L'de olan özelliklerin aynısı bunda da mevcut. Birinin D D R üç RAM'i var, birinin D D R iki RAM'i var. Ya bunlar nedir? Bütçeyi kısmak için yapılan şeyler. En çok sıkıntı olabilecek belki bazı arkadaşlar için açma kapama düğmesi yok arkadaşlar. Fişe taktıktan sonra direkt otomatikman çalışıyor. Omni D S L de böyleydi. Direkt çalışıyor. O konuda sıkıntı yok. Yine F N tuşu bulunmakta. Bu tuş sayesinde atama yapabiliyorsunuz. Evet, dediğim gibi kontrolü seviyoruz. Ailemiz için tabii ki önemli şeyler. Bunlardan bahsetmişken nedir? Reklamlar. Reklamları engelleme sistemi sayesinde YouTube'da olsun, diğer platformlarda olsun, o sitelere girdiğiniz zaman yanlarda çıkan reklamlar olsun. Bunları engelleme sistemi mevcut. Bu da ne yapıyor? Daha güvenli bir internet sağlıyor arkadaşlar. Özellikle dediğim gibi aile yapısı bakımından işte istemediğimiz şeyler yaşayabiliyoruz. Bunu engelleme sistemi bakımından gayet güzel. Omni D S L'den yani geçiş yaptıktan sonra hayatımda ne değişti? Artık beş gigahertz internet var. beş gigahertz internet sayesinde daha hızlı ve daha iyi bir şekilde işlemlerime devam ediyorum. Ve sanırım bunu fiziksel olarak anlamasak da dokuz yüz megahertz ve D D R üç RAM'in artık hızlı açılıyor.
Hızlı kapanıyor. Hızlı işlemler yapıyor. Sonuç itibariyle gayet güzel bir modem arkadaşlar. Omni D S L ile karşılaştırdık. Modemimiz bu şekilde arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlar ve bu modemi kullanıp memnun olan ya da artık bu modemi kullanıp başına ilginç olaylar gelen arkadaşlar varsa yorumlar kısmında bekliyorum sizleri. Sizler de kendi düşüncelerinizi anlatabilirsiniz. Almak isteyen arkadaşlara fikir sahibi olmasını sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi Extra D S L'in ekstra olmasının sebeplerini bu videoda sizlere biraz daha anlatmaya çalıştım. Umarım işinize yaramıştır. Bu videoda bu şekildeydi. Gerçekten video çekmeyi özlemişim. iki bin yirmi iki yılı umarım bizim için güzel bir yıl olur. Videomu izlediğiniz için, beni desteklediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarımdan anında haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın.